Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> O kadar çok uykum var ki. Yatağımda rengarenk, şuna bakın. Yorganım da beyaz. Neyse. Bugün akşam çalışıyorum. Size dedim bir haftalık vlog açayım. Şimdi yataktan kalkıp kahvaltı etmem lazım. Hava o kadar soğuk ki ıslak saçla uyumuşum. Dondum. Şimdi kalktım da inşallah çocuğum susarsa anlatacağım. Ne var? Söyle. Heh. Az önce deminden beri bağırıyor. Hiçbir şey de yok. Sanırım odadan çıkmak istiyor. Şunu bir çıkarayım. Ay çiçeklerim solmuş. Bunları şimdi değiştirelim. Hava da çok güzel. Arkadaşlar bir dakika. Odadan çıkıp yattığı yere bakar mısınız? Sadece patileri gözüküyor. Gözükmüyor ki. <laughs> Kulağı. Anne. Bunu seçtim. Ne var? Ne? Ay ya. Biraz daha batıralım. Topladım. Çarşaflarımı tekrar değiştirdim, ütüledim. Kıyafetlerimi ütüledim. İşe gideceğim çünkü 2'de. Şimdiki saçlarım ıslak uyuduğum için deli gibi kabardığı için onları biraz düzelteceğiz. Gerçi toplayınca inmiş biraz ama biraz şunları şekle sokalım. Arkadaşlar altlarını yaptım ama benim saçlarım bozuk. <laughs> Şuna bakar mısın? Dışarı doğru gidiyor. İçeri doğru yapıyorum, dışarı doğru gidiyor bak. Neyse önemli değil. Önemli olan düzgün durması. Bu kadar oldu. Ben bunu birazdan gene yapayım çünkü çok terledim. Şu bir daha tekrar bir tararım. Kabarık durmasın yeter. Tamam işte aman duruyor işte. Şimdi TikTok video çekeceğim. Şu yüzümle ilgili. Hala onu konuşmadık değil mi? Ya size vakit olmadı. Bak şuraya bak. Neyse. Aman ne yapayım. Ona video çekeceğim. Yüzüm düzeldi mi düzelmedi mi? Herkes bunu <laughs> merak ediyor. Tam olarak düzelmedi ama düzeldi sayılır. Yani artık çok yorum gelmeye başladı. O yüzden ona video çekip geliyorum.
Kutu açılımı yapacağım günde şöyle ne yapmış. Havanın kötü olması, ışık yok. Maksimum. Benim maksimum ışığım bu kadar. Evet, haftalık vlogumuza devam ediyoruz. Bir an adresim gözüktü sandım. Bunu da o kadar çok şey sarmışlar ki inşallah kırılmamıştır. <laughs> Bu çok büyük. <laughs> Bu çok büyük. Bakın. Ay çok güzel. Bir dakika masada da görün. Bayağı büyük. Bakın. Kocaman. Çok iyi. Bakın tam olarak şöyle bir görüntüsü var ve kocaman. iPad'imin bu kadar çabuk gelmesine o kadar inanamıyorum ki. Anlatamam ya. Ay Allah'ım renginin güzelliği. Ay çok heyecanlıyım. Bir an önce kuralım şunu. Evet şimdi Pinterest'e girdim. Buradan bir şeyler bakacağım. Ama bunlar o kadar... Ay şu kalpli güzelmiş. Aa, ya dursun ama daha değişik bir şey arıyorum ben. O da güzel ama daha değişik bir şey olsun ya böyle kelebekli falan. Bu da Sıla'nın bu arada <laughs> Pinterest'te. Oradan bakıyorum. Yani kaydettikleri. Kedinin tatlılığı peki. Neyse bir bakayım ben. Bir şey söyleyeyim mi? Kaç dakikada dolaşım. Aha bu çok güzel. <gasps> Ay çok güzel uydu bu. Hemen yapıyorum bunu. Tam diyecektim ki hiç bulamadım. İşte buldum. Bu çok güzel. Evet evet oldu bu. <gasps> Ay çok güzel ortadaki mavi. İnşallah güzel durur. Bakalım hemen. <gasps> Allah'ım çok güzel. Bir çık. Ay çok güzel oldu. <laughs>
Sakın.
Oksijen alsınlar diye biraz. Ay arkadaşlar biz TikTok'ta çirkin çıkıyoruz. Bakın burada ne güzel çıkıyor.
Aa, ayaklarımı kokluyor. Aşkım ayakkabım.
Of, Sıla'nın hayvan sevgisi yalan.
Kokar o ya. Ama üstüme atlarsan ben seni döverim.
<laughs> Annem ne diyor?
Tamam seni de severim ama bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Bak üstüme atlayamazsınız.
Şu an zaten bunu YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Bir dakika.
YouTube'da.
Bak Cesur.
Hayvan ne diyor? Ağzının salyaları akmış diyor.
Hadi içeri girelim.
Ama tamam.
Yok Edil'e. Hava çok sıcak. Olur mu
Bizi artık
Ay
öyle şey?
bıraksana.
Saçım çok çirkin.
sıcak değil ama çok soğuk da değildi. Birazcık esmeye
Tabii.
Korkma.
başladı.
Kapşonunu aç.
Nerede? Anam.
Hadi git oğlum git. Git annenin peşinden koş.
Artık yeter.
Annenin peşinden git hadi. Gitmiyor musun? Tamam hadi gel.
Gider misin?
Hadi gel birlikte gidelim.
Bak beni de mi bekliyor?
Gel. Kanka gel arkadan geliyor.
Çok şık.
Peşine gelin.
Bak bak bak. Her yerden paparaziler kızım.
Çok güzel. Gel kucağıma gel. Pişt.
Arkadaşlar bu arada iPad'e de şöyle bir kılıf aldım böyle. Bu renk.
Hemen teyze silecek olsun.
Bakın bir dakika. Şöyle.
Sen şov yapıyorsun şu an. Kedini bırak. Ne istiyorum?
Kahve yapıp oturacağız.
Gitsin. Oh.
Evet arkadaşlar, canımız çok sıkıldığı için MR'a gelip kahve içeceğiz. Sıla donut istiyor ama
Kupa da istiyor. Ben her şeyi istiyorum arkadaşlar.
bakacağız. <laughs>
Benim love language. Hemen ellerimi de göster.
Bana. Seninkinin aynısı bana.
Tamam. YouTube videomda.
Bunu yayınlıyor.
Olsun. Tamam.
Yayınlası yeter.
Kanka ne günü iş başı. Yani hayır, şey birkaç kişiyle konuşacağım. Tek kişi ben bağlayacağım araya.
Ay, donut yemeye gidiyoruz.
Gerisini zaten Eray Türkçe konuşacak.
İkna ettim, donut yiyeceğiz.
Şunu diyecek.
20 dolar kadar.
Saçımı biraz yapıştırdım, çıkmış ama.
400 lira falan. Tamam. 20 dolar, 25 dolar.
Sıla değil, trench coat'u yemiş.
Biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Acilen bana ıslak mendil alın.
Tamam, buluruz şimdi. Sıla donutunu yedi, şimdi biz yemeğe gidiyoruz.
Ay sıçayım.
Benimki yaban mersini, Sıla'nınki çilekli. Bu da ne kremalıydı? Unuttum, boş verin.
Nasıl böldün?
Çok tatlı geldi. Bu da anca telefona baksın. Su aldık. Çok susadık.
Da paket bu.
Böyle bir kafam orantısız. <laughs> Yapışık. Çok kullanmadığım için bence. Kargom gelmiş. Kargomu açalım. Niye bunun içinde bu kadar çok şey var? Bir dakika. 10 liralık olanı alacağım. 110 liralığı almış. Neyse, bunları da istiyordum zaten. No problem. Şöyle bir el maskesi. Şöyle bir burun bandı. <laughs> İnşallah işe yarar. Herkes işe yarar yazıyordu. Şöyle bir ayak maskesi. Bu işte o herkesin çok gördüğü deli gibi ayağınızdaki üst deriyi kaldırıyor dedikleri. Bir tane de peeling pad. Bunu Danla Bilic'te gördüm. Ve gerçekten çok beğenmişti. Umarım güzel olur. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunları bir kaldırayım. Bu videonun başlığını değiştirmeliydim. Hani kolyem kaymış. Paket açma videosu falan olmalıydı bence bu. Arkadaşlar çok alıştım tabletime ya. Hele video editlemesi o kadar eğlenceli ki size anlatamam. Kocaman, bakın şimdi bir dakika. Son bir tane var, bir dakika şuradan göstereyim mesela şöyle. Şimdi bunu editleyip size atacağım. Siz bu videoyu izlerken bu video gitmiş olacak. Bunu editleyeceğim. Yemek yiyeceğim. Bu vlog kaç gün sürer hiçbir fikrim yok ama bugün bitti.
Video editlemekten o kadar yoruldum ki anlatamam. Gözlerim vardı. Hemen bir bakın. Yalnız ya bunlar çok büyük ya da ben hiç bunu yapmadığım için. Şimdi topladım, tekrar açamayacağım ama yüzümün nasıl parladığına bakar mısınız? Çok iyi. <laughs> Şuna bak. Şuralarıma highlighter sürmüş gibi, hani söyleniyordu ya işte çok iyi bir C vitamini serumu falan. Benim yüzümü daha yeni yeni toparladığım için hiç deneme cesaretim bile olmadı ama maskesi bile bu kadar aydınlatıyorsa serumunu düşünemiyorum. Kalp. Tamamlayın. Karanı da Garnier. Hareketlere bak. Bir de bu camlar için şimdi buraya da hazırım. Ama nereye gidiyoruz? Şöyle ki bir sonraki güne geçtik. Şöyle deneyim. Bir sonraki güne geçtik. Okulumun kıyafetlerini almaya gidiyoruz. Kahvemi içeyim gidelim. Köpükle de çok güzel olmuş. Saçımı açıp gideceğiz. Hazırım, çıkabiliriz. Şöyle bir tane içime kazak giydim. Altıma da kot pantolon. Bak kahvaltı. Hava o kadar esiyor ki. Tüm saçım başım dağıldı gerçekten.
O şey L bölüm. Burası S. Bak şurada da var. Burada.
Çıkıyoruz. Otobüs asla gelmiyor. Evet. Şimdi artık videomu kapatıyorum. Bu vlogta son olarak bakım yapayım ve kapatayım. Çünkü o kadar yoruldum ki hani anlatamam ya. Bugün ben tam 1 saat 40 dakika Kadıköy'den buraya gelmek için uğraştım. Ya normalde yarım saat sürüyor. Şaka yapmıyorum bu arada. Kaza gibi bir şey olmuş gösteriyordu haritada ama yolda kaza falan da yoktu. Anlamadım. Ne iş? Şakasız. Kulaklık ses yapıyorum, bir dakika. Tık ses yapıyor gibi hemen çıkardım. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Ya çok çikolata yedim ya. Benim her şeye alerjim var. Ama çok seviyorum çikolata, kahve ya şekerli şeyleri. Kahve acı da içiyorum ama en çok çikolataya var. Çok. Bir de bu akşam hamburger yedim. Tuzlular o kadar bir şey yapmıyor ya. Omzum ağrıyor. Bu arada benim fizik tedavi yandı. 5 gün gitmeyince iptal oluyormuş. Şimdi tekrar gideceğim ona.
Ah mis. Ah, bu arada bu bir dakika düzgün kapatamamışım. La Roche'un Effaclar serisinin Duo Plus kremi. Mükemmel bir krem. Gerçekten mükemmel. Sanın kolyesi de hala bende. Şimdi de yağ sürelim. Bitti gitti işte. Benim şeyim nerede? Bugün biraz kalabalıktı iş. Ben yine bu arada akşamcı oldum. Bir haftalığına okulum açılıyor diye. İşe bir saat geç kaldım bugün. O trafik yüzünden. Bir saat bakın, bir saat. E5, E8 neyse işte yolun başından Kozyatağı metronun oradaki E5'ten FSM köprüsünden bağlanırken tam bir saat gösteriyor köprünün başı yani. Bir saat, şaka yapmıyorum. Şok oldum görünce. Şok. Öyle işte. Bu az geliyor bazen. Gözümün içine girince de yanıyor bu ya. Göremiyorum. Gözüm yok ki oradan görmeye çalışıyorum. Bayağı körüm ben. Şeyim nerede benim dudak? Sürsem. Şu daha koruyucu, şu daha. Bu daha hafif ya. Dudaklarım çok kuruyor. Sürekli nemli tutmaya çalışıyorum sürekli. Evet, hazırım yatmak için. Yalnız bayağı yorgunum. Bu vlogu editlerken şu an 20 dakika gözüküyor. Gerçi o editlerken düşer büyük ihtimalle ama biraz fazla kopuk bir video oldu sanki. Sanki. Biraz kopuk bir video oldu ama yani haftalık vlog bu tabii ki kopuk olacak. iPad'im geldi şaka maka. Ama gerçi salılar bize geldi. Ne yaptık? iPad kargosu açtık. Mükemmel aşkım kupamın kargosunu açtık. Sabah kahve içmiştim. Burada hala kendisi. Yani temiz bir şekilde. Kırılıyor diye odamla alıyorum tüm kişisel eşyalarımı. Ondan sonra bir de bu geldi. Missha'nın siyah nokta maskesi. Aynen burun maskesi. 3 aşamalı. Bunu da bir sonraki videoda deneriz. Ondan sonra bu kadar. Bunun kargosunu açtık. iPad'imin kargosunu açtık. Bir de gelen böyle işte el ayak maskesi vardı. Yapmadım onları. Sadece peeling pedi yaptım. O çok güzel. Hani diyorum ya bir yerde cildim ışıldadı falan diyor. O aslında öncesinde o gözeneklerimi de açtı bayağı. Ben buraya videosunu çekmemişim. Nasıl çekmediysem, nereye çektim hiçbir fikrim yok. Çok mükemmel. Gerçekten ben de çok cildimi temizlediğime inanan bir insanım. Ve hani hiç yani çok uykum olması lazım yüzümü temizlemeden yatmam için.
Sabah akşam mutlaka bu hep yıkarım. Gül suyuyla temizlerim. Kremimi sürerim. Her akşam kaşıma kirpiğime dökülmesin diye yağ sürerim. Yani bakın yapıyorum bakalım elimden geldiğince. Yüzümden gene de kir çıktı yani. Böyle bir gözeneklerim bir açıldı. Onun kargosunu açtık. Arkadaşlarım kahvaltıya geldi. Oradan MR'a gidip donut yedik. Sıla hep üstüne dökmüştü. Eve geldim. Bu kadar işte ya. Okul kıyafetlerimi almaya gittik. Kısacası videonun özeti bu. İzlediniz zaten buraya kadar geldiyseniz. Neyse hepinizi kocaman öpüyorum. Şakasız 6 dakika konuşmuşum bu arada. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.